Selam gençler. Bugün sizinle beraber ber bugün mega görevi yapıp karakter çıkartmaya çalışacağız ya da efsanevi bir kostüm. Bakalım başarılı olabilecek miyiz? Biz hiç bekletmeden videoma başladım. İnşallah buradan da iyi bir şey çıkartabilirim. Şöyle hemen başladık oyuna ama ondan uzak duralım. Mortis zaten efsanevi kostümü. Sarısı da var, mavisi de Surge. Surge'e yanaşılmaz. Sen mi bana saldırırsın lan eşşoğlu eşek. Şimdi Surge'e saldıracağız ama çok korkarak saldırıyoruz. Ya şu kadarcık canı kalmış, bir de ultimi kullanmaya çalıştım ha. Neyse sıfır kupa. Yine oradan bir kupa e, eksiltmedi oyun bizden, tamam. Şimdi buradan elmas kastık, en azından elli elmasımız oldu. Şimdi şu ücretsiz yerden bakalım ne varmış. Slorian yine bir ödül vermiş herhalde bize. Evet, Slorian'dan yine bir ödül gelmiş buraya. Ee, şey. Buradan da Slorian'e teşekkür, burası değil ama Kaos hediyesi gelmiş Slorian'dan. Buradan da ona teşekkürlerimizi iletiyoruz. Bakın. Şimdi efsanevi çıkın inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya F destans geldi. Aha, bir tane daha verdi. Bundan bir şey gelmedi. Geçelim. Ücretsiz bunu şey işte bu ikisini Slorian verdi. Önce Kaos hediyemizi açarız biz. Bakalım ne geliyor. Gizemli. Oğlum dört geldi. Hepsi. Arkadaşlar inanamıyorum. Arkadaşlar dört efsanevi geldi. Arkadaşlar ne geliyor? Evet. Ya ama keşke karakterlerimi yükseltmeseydim ya. Ama hiper şarj geldi. İşte hadi. İşte bir geliyor. İşte bu. İşte bir geliyor. Yeni savaşçımız. Devam edelim. Arka arkaya, arka arkaya iki tane savaşçı çıkartıyoruz arkadaşlar. İnanamıyorum ya.
Ne kadar... Bu ne ya? Arka arkaya bir de elli savaşçımız oluyor. Neden dondu? Ha, tamam. Ya sizde dondu mu anlamadım ama bende bir dondu. Ha tamam, açıldı. Şimdi bunu alacağız. Sevgi bombası kutusunda. İnşallah buradan da bir karakter çıkartma. Hadi bismillahirrahmanirrahim. beş geldi. Evet, kredimiz de geldi. Hadi bakalım. Ya ben de çok kasıyor ya. Ya niye oraya lan yuh. Lan oğlum niye kastı? Hadi günlük hediyeye gideceğiz ama gidemiyoruz işte. Evet, günlük hediye olarak da altmış kredi hadi. Şimdi bu dükkandan çıkmamız gerekecek ama biraz zor olabilir benim için. Çünkü zor çıkıyorum ben hep dükkandan. Şimdi Penny'mizi alalım. Penny ile oynayacağım bu maç. Penny nerede Penny? Karakterlerimi yükseltmemeyi düşünüyorum. Çünkü karakter çıkmıyor mesela. Şimdi bu maçı ya ben eskiden böyle Penny ile Frank'le falan vuruyordum, böyle Frank'leri çok. Aslında çok iyi oynuyordum Penny ile ama bir zamanlar da bıraktım şimdi. Mortis'e ulti kostüm geldi. Colt'a ulti kostüm geldi. Neyse de şöyle vuralım. yüz altmış. Şunu da aldık mı? Gelmeden şöyle hızlanalım. Ya hızlanalım derken de hızlanamadım ama bir an. Neyse bir şey olmaz. Sıkıntı yok. Böyle Mortis'ler trenlerden de kaçabiliyoruz aslında. Şöyle bir vuralım şuna. Bir kere daha. Üf. Sen gel, sen gel. Sen kime ateş ediyorsun? Gel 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 sen buraya. Vurdun mu? Vurdun mu? Vurulmadı, vurulmadı. Bir kere daha. İşte bu. Nereye vuruyor? Tam orada bir rakip var demek eğer oraya vurarsa. Bekliyor şu an. Neyse ben de gideyim. Lan bu, bu işe yaramıyormuş. Onu öğrendim. Aslında yarıyor da. Hayır hayır hayır. Mega görev yapacağım ya. Karakter çıkartmam lazım benim. Bu videoda amaç karakter çıkartmak. Aslında bayağı da karakter bu. Ha, orada biri var. Net.
Şu Nita'nın ayağı sesini de çok hoşuma gidiyor ha. Gel bakayım. Ben onu robotumla da yenerim aslında. Gelsin. Geliyor mu? Geliyor mu? İşte böyle adam ol adam. Aslında büyük bir başarı yaptı robotum. Şimdi tekrardan oyuna girdik. Şimdi buradan tekrardan karakter çıkartmaya çalışacağız. Bakalım başarabileceğiz miyiz yine? Ay e, şey işte. Aa, ödül veriyordu bir de, günlük ödülümüz var. Allah, o gelmesin, o gelmesin. O o kutuyu açmadan. O o basit, ben onu alırım uzaktan. Hayır. Yapma. Hayır. Ya yanlışlıkla işte ultiyi kullandık ya. O bir e, gittim ben gittim arkadaşlar. Ya im imkansız zor bir bölüme nasıl girmeyi başardım ki? En azından bir kupa kazandık. Şimdi buradan bir karakterin gelmesini umuyorum. Bir şey geliyor. Arkadaşlar, bir şey geliyor. beş yüz altın. Evet. iki yüz, yüz yetmiş altı bir şey geldi mi? Ee, yok. Kaos hediyesi geliyor sonra. O da benim için iyi. Yakında on bin kupa olacağız. Bakalım on bin kupa. Penny'nin aslında şey, ateşi falan da bana basit geliyor. Bakalım bu maçı kaçıncı sırada bitireceğiz? Ama hemen önümüzde tren başlıyor ya. O çok sinir ediyor beni. Neyse. Böyle bir de e, ilk başta böyle şey hasar veriyor. bin dört yüz yetmiş hasar veriyor. Sonra tarayı alayım. Bir tarayı alayım ben tarayı. Sonra bin altı yüz on yedi hasar veriyor yani. Böyle bir değişim oluyor. Sonra bin yedi yüz altmış dört veriyor mu? Sonra devam edip daha fazla veriyor mu? Yok, vermiyor. Yani göremedim. Şimdi sen görürsen sen bin dokuz yüz veriyor sonra. Bu bana vurmuyor. Sonra da ne veriyormuş? Hiçbir şey. Bilmiyorum. En ortaya gidip şunu atmam lazım. Şöyle. Şuraya attım. Şimdi.